Arayı açmıyor. Yok abi, bir daha kaçırma. Ne, ben mi kurtaracağım abi memleketi?
Boş video çekme, konuş ama ya.
Hadi selametle.
Oscar'ın bakışa bak.
Hadi iyi akşamlar.
O <laughs> atladı bak, almaya çalışıyor.
Bu işin içindeyse bu sefer büyük <laughs>
Çek çek Yaman, çek. Sakın koltuğumu yırtmayın.
Vallahi heyecanlandım usta. Usta be.
Çek annem, birden çek, atlasın. Çek birden, çek ipi. İpi çek birden. <laughs> Ha.
Kadını buldum.
Hadi şimdi yavaş yavaş çekerek koş, peşinden gelsin. Allah yakalıyordu ya.
Ya. Bu da nerede? Allah razı olsun.
Tamam. <laughs> O zıpladı. Kalk kalk hadi kalk. Kalk da gelsin peşinden.
Burada.
Hayır, bu tarafa doğru git. Gelir o.
Tamam tamam.
Heh, yerde yavaş yavaş sürükle de gelsin. Oscar koş, Oscar koşuyor koşuyor. <laughs> Gel şimdi bu tarafa gel.
Anne. Anne.
Oscar koş Oscar.
5, 3, 6, 1, 2, 3, 5, 1. 3, 5, 1, 3, 5, 6, 3, 5, 6. Yaşasın.
Oscar gelmedi. Oscar. Hadi ama.
Yaşasın. Oscar gelmiyor.
Oscar niye gelmiyorsun? Biraz da top at ona, top oynasın. Bak bak şimdi.
Ay, ay.
Yavaş ama yavaş, çok zıplıyorsun. Şişt. Şişt.